Tevrat'ı ve İncil'i Sorgulayalım kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız konu kutsal kitaba başka inançlardan sözler geçmiş midir adlı konu olacak. Kutsal kitap, Tevrat, Zebur ve İncil'de Tanrı oğlu ve Tanrı oğulları kelimeleri geçmektedir. Bu kelimeler Zebur 2. bölüm 7, 2. Samuel 7. bölüm 14, Hoşea 11. bölüm 1, Luka 1. bölüm 32, Markos 1. bölüm 11, Matta 3. bölüm 17, Matta 26. bölüm 63, 2. Korintliler 1. bölüm 19, Yaratılış 6. bölüm 2, Eyüp 1. bölüm 6, 2. bölüm 1, Yaratılış 6. bölüm 4, Luka 6. bölüm 35, Galatyalılar 3. bölüm 26 ve Romalılar 8. bölüm 14'te geçmektedir. Verdiğim bu bölümlerde Tanrı oğlu ve Tanrı oğulları kelimeleri bulunmaktadır. Peki bu kelimeler kutsal kitaba, Tevrat, Zebur ve İncil'e nereden geldi? Kökeni nedir? Şimdi ona bakalım. Grek mitolojisindeki kahramanlara ve Mısırlı yöneticilere Tanrı oğulları deniyordu. İsa döneminde de Sezar'a Romalılar Tanrı oğlu diyordu. Görüldüğü gibi mitolojilerde, Mısırlı yöneticilerde bu kavramlar, bu kelimeler vardı. Tanrı oğulları ve Sezar'a da Tanrı oğlu deniyordu. Yine İncil'in Grekçe kültüründe Tanrı oğlu kelimesi yöneticilere, mucize yapanlara ve imparatorlara yani krallara kullanılırdı. Onları tanımlamak için bu söz söylenirdi. Yani kutsal kitapta geçen Tanrı oğulları ve Tanrı oğlu kelimeleri eski inançlardan, eski toplumlardan kutsal kitaba geçmiş ve böylelikle eski toplumların sözleri kutsal kitapta tekrar güncellenmiştir. Kutsal kitaba birçok inancın girdiğini biliyoruz. Bu kavramlarda Tanrı oğlu ve Tanrı oğulları kelimeleri eski toplumlardan ve eski inançlardan kutsal kitaba geçmiş ve böylelikle yer almıştır.